Sarımsak virüsü kesinlikle öldürüyormuş.
Ha, yok, yalan o. Esas tarhana çorbası otuz saniyede etkisiz hale getiriyormuş.
O da palavraymış. Ama lahana turşusundaki e, e, fayda e, şey yapıyormuş, virüsün akciğere inmesini engelliyormuş.
Hayır be, esas o fake çıktı. Hmm, galiba tek gerçek şu, evde kalmak virüsü önlüyor.
Ya ben zaten evden çık... Ev deyince baba sen neredesin? Deniz mi o arkadaki?
Oğlum ne var şunda, bir boy yürüdüm ya.
Ne bir boy yürümesi ya? Ta sahile kadar gitmişsin. Dönsene eve.
Deniz havasındaki iyot virüsü öldürüyormuş.
Bunu şu an sen uydurdun.
Cengiz amca ne yapıyorsunuz orada?
Ya adam delirdi. Evde tutamıyoruz babamı.
Ya ne alakası var? Bir sahile ineyim yürüyeyim dedim ya. Polis mi? Oğlum polis beni gördü.
Siz altmış beş üstü müsünüz?
Vallahi benim üstüme doğru geliyorlar. Memur bey ben elli altı yaşındayım. Biraz sakallı, beyaz da ondan öyle oluyor. Ya adamlar...
Baba koş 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 kaç kaç kaç.
Ya tamam gidiyorum ya. Sakın gideme söylemeyin bunlara.
Kesin sosyal medyaya düşer. Şuursuz yaşlı amca diye.
Koş koş.
Hadi bak.
Ah.
Ayakkabımı açıyorsun.